Merhaba arkadaşlar, ben Hocam'dan Berkay. Bugün sizlerle Smash oynuyoruz. Yanımda Çetin var.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Evet, bugün sizlerle Smash oynuyoruz ve Çetin'le V S atacağız. Vallahi ben hayat... Lan ne oluyor ya? Kılıcı nereden buldun lan?
Aldığım yerden itemler var etrafta. Aa, kırıldı bak.
Eşyalarını toparla anneciğim.
Kafama nasıl alıyordum lan seni? Kafaya alma vardı. Aha.
Ananı siktim çocuk.
Ananı. Oh my god. Aa. Ananı sikeyim, ben düştüm.
<laughs>
Za. Düşmedim ki. Ananı sikeyim. Öldüm. İki hakkım kaldı. Arka. Ananı bacını, ne oluyor lan?
Ya ya.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Oo, bittin oğlum sen.
Aşağıdayım ben. Yukarı çıkamıyorum.
Hani neredesin? Bırak o elindeki creeper liseli.
Creeper istedik, ne geldi?
Ananı siki. Oo. Bu arada üstündeki şey ne kadar yükselirse, mesela ben sana ne kadar vurursam o kadar ileri uçma şeyin daha da fazlalaşıyor. Berkay.
Anladım hocam.
Mesela kılıçlarla daha ileri vuruyorsun falan filan. Bak mesela sen bana bir tane koydun, kaç oldum? otuz yedi oldum. Sen kırk dörtsün şu an. Gel. Gel abi. Vur abi, vur abi, vur vur. Uçur şunu aşağı. yetmiş oldum.
Ananı siktim çocuk.
Ananı siktim. Oh yeah. Kaçtım ben. Bu arada double jump atabiliyorsun ha Berkay.
Tamamdır.
Yanlış kısmı attım.
Ha siktir.
<laughs> Ölüyordu. Nereye uçtun lan?
Aldım abi. Lan kendim uçtum yine.
Hayatta mısın?
Hayatta değil. Direndim ama değilim. Bu yemek ne işe yarıyordu ya? Ya.
Kendi kendimi aşağı düşürdüm ya.
Kaç canın kaldı? Aa, ben kazandım.
Tamam.
Easy, easy, easy.
Evet arkadaşlar, sonraki roundda görüşürüz. Evet arkadaşlar, Smash tekrardan devam ediyoruz Smash moduna. Evet, bu ikinci bölüm, şu an farklı bir bölüm açtık.
Abi dört kişi.
Oha, dört kişi ne ara?
Birini attım acaba.
Hayırdır lan siz?
Birini postaladım bu ülkeden. Yok, postalayamamışım.
Ananız.
Ama Alberkay düştü. Ananın.
Sesin az geliyor, sesin az geliyor Çetin.
Şimdi iyi mi?
İyidir.
Malberkay her zamanki gibi en önce ölen kişi. O dille ben hiç item bulamadım lan. Aha.
Abi item yok. Ben mal mal buralarda dolaşıyorum ya. İtem yok ki buralarda. O uçtu biri. Hayırdır oğlum sen? Arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Adama vur adama.
Bana vurdunuz amına koyayım.
Adam artık çok pis uçuyor kanka. Yüz... Ananı ben yüzde yetmişim.
Oy, ne oldu lan?
Adama bir koydum, duvarı kırdım.
Oha.
Adam çok fazla uçuyor artık, ona vur. Abi yüzde seksenim, ben de çok fazla uçuyorum. Aha vursam uçarsın. Vuramadım ya.
Ok atıyor.
Uç lan piç. Abi laga bak ya.
Rıs.
Abi laga gel. Abi laga. Siktir git ya.
Ah.
Boş yere düştüm abi. Lag'dan boş yere düştüm ya.
Karşı tarafa nasıl gidiyorlar lan bunlar?
Double jump atarak.
Hayır.
Çok fena gömdüm.
Evet, ben benim işim bitti burada, Çetinleri izliyoruz, evet. Ben hakkım bitti benim şu an. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.